Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Coğrafya Cepte tarafından hazırlanan TYT Coğrafya 40 deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Coğrafya Cepte kanalının içerik üretmeye devam edebilmesi için sizin desteğiniz çok önemli arkadaşlar. TYT Coğrafya 40 deneme kitabını alarak hem deneme ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz hem de kanalınıza destek olabilirsiniz. Kitap isteği için videonun altındaki açıklamalar bölümünde WhatsApp numarasından bize ulaşabilirsiniz. Yaz tatilini İstanbul'da evinde geçiren Hakan, artı 8 saat diliminde yer alan Çin'in Şangay kentinde 21.06.2017 tarihinde oynanan futbol müsabakasını izlemiş ve maç Şangay ulusal saatine göre saat 22'de başlamıştır. Hakan maç izlerken Londra'da yaşayan arkadaşı Mert'le internet üzerinden sohbet ederek maçla ilgili yorumlar yapmıştır. Normal süresi beraberlikle biten maçta sonuç uzatmalarda belli olmuş ve müsabaka 120 dakika sürmüştür. Hakan maç sonunda 40 dakika süren kupa törenini de izledikten sonra televizyonu kapatmıştır. Yukarıdaki parçada verilen bilgiler göz önüne alındığında 1. Televizyonu kapattığında Hakan'ın kolundaki tarih ve saat. 2. Maç başladığında Mert'in kolundaki tarih ve saat aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Çözüme başlamadan soru ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu soru tarzı aslında YGS, LYS sınav sisteminde, eski sınav sisteminde karşımıza çıkan türde bir soru tarzı. Yeni sınav sisteminde böyle saat hesaplamaları ile ilgili zor denebilecek örnekler görmüyoruz. İşin aslı sınavda böyle bir örnek karşımıza çıkarsa ben şaşırırım. Ama hala müfredatımızda saat hesaplamaları var. Deneme kitabına bir tane de olsa böyle bir örnek koymak istedim. Eskiden soruyorlardı, yine karşımıza çıkabilir. Böyle bir örneği de görmüş olun. Sorumuzda Çin'in Şangay kenti var, artı 8 saat diliminde. Hemen onu şöyle en sağ tarafa doğuya yazıyoruz. Ve Çin'in Şangay kentinin ulusal saatine göre maç başlamış. Saat 22'de başlamış. Tarih 21.06, hemen yazıyoruz. Saat de 22. Maçın başlama saatidir arkadaşlar. Ve maç 2 saat sürmüş, 120 dakika sürmüş. Arkasından bir de 40 dakika kupa töreni var. Ondan sonra Hakan televizyonu kapatmış. Hakan nerede? İstanbul'da. İstanbul kaçıncı saat dilimi? Artı 3. saat dilimi. Aman arkadaşlar bu önemlidir, bunu bilin. Türkiye 2016 yılından beri artı 3 nolu saat dilimini yıl boyunca kullanmaktadır. Yazında kışında artı 3 nolu saat dilimini kullanıyoruz. O zaman Hakan'ın bulunduğu yere şöyle artı 3 nolu saat dilimi yazalım. Bakın artı 3 ile artı 8 arasında 5 saatlik fark var. O zaman hemen şunu bulabiliriz. Çin'de saat 22'de başlamış olan maç Hakan'ın saatine göre aslında 5 saat daha geri bir vakitte başlamıştır. 22'den 5 saat geri geliyorum. 17. Hakan'ın olduğu yerde maçın başlangıç saati 17'dir. Tarihte yine 21.06.2017'dir. Şimdi Hakan'ın olduğu yerde maçın başlangıç saatini bulduk. Birinci cümlede bizden Hakan'ın televizyonu kapattığı vakti istemiş. Yani 17'nin üstüne bir 120 dakika ekliyorum. 2 saatlik maç vaktini ekliyorum.
19. Bir de 40 dakikalık kupa törenini ekliyorum. 19.40. Tarihte yine 21.06. Arkadaşlar bakın Hakan'ın televizyonu kapattığı vakti bulduk. 19.40 ve tarih 21.06.2017. Bu seçenekler içinde sadece Bolu seçeneğinde var. Cevabımız Bolu seçeneğidir. İkinci cümleyi de bulalım. Maç başladığında Mert'in, İngiltere'de Londra'daki Mert'in kolundaki tarih ve saat soruyor. 0 başlangıç meridyeni değil mi? Başlangıç meridyeni Londra'nın Greenwich kasabasından geçiyordu. Bakın Hakan'ın olduğu yerde maç 17'de başlamıştı. 5 saat geri gelmiştik ya 22'den. Bir 3 saat daha geri gelmemiz lazım Mert'in olduğu yere gitmemiz için. O zaman 17'den 3 saat daha geri gidersek Mert'in olduğu yerde saat 14'te maçın başladığını bulabiliriz. Bu da yine Bolu seçeneğinde. Bakın 21.06.2017 saat 14. Cevabımız Bolu seçeneğidir. Tekrar söylüyorum. Zor denebilecek örnekler bunlar. Yeni sınav sisteminde görürsem şaşırırım ama müfredatımızda saat hesaplamaları hala var. Eskiden de böyle sorular sormuşlar. Aşağıdaki haritada bazı merkezler numaralandırılarak gösterilmiştir. Aşağıdakilerin hangisinde bu merkezlerin yıllık ortalama sıcaklıklarının farklı olmasında etkili olan temel faktör yanlış gösterilmiştir diyor. 1 ve 2 numaralı merkezler için okyanus akıntıları demiş. Adana seçeneğinde doğru demiş arkadaşlar. 2 numaralı bölgeye Gulf Stream sıcak su akıntısı gider. Batı Avrupa, İngiltere, Fransa, Albanya kıyıları. 1 numaralı bölgeye de yani Kanada'nın doğu kıyıları Labrador soğuk su akıntısı gider. Bu iki merkez yaklaşık aynı enlemde yer almalarına rağmen, güneş ışınlarını yaklaşık aynı açılarla almalarına rağmen iki de ılıman bir iklim olur. 1 numaralı bölgede hava daha soğuktur. Sebep okyanus akıntıları doğru. Bolu şıkkında 2 ve 3 numaralı merkezlerde karasallık, denizellik demiş. Evet arkadaşlar, 2 numaralı bölge denizel, ılıman bir iklime sahip. 3 numaralı bölge ise iç kesimde, karaların içinde karasaldır, daha sert bir iklime sahip. Bolu'yu da eledik. Ceyhan seçeneğinde 3 ve 4'ün farklı olması yaşanan mevsimle alakalı demiş. Arkadaşlar 4 numaralı merkez kuzey yarımkürede. 3 numaralı merkez de kuzey yarımkürede. İkisi de kuzey yarımkürede ise aynı anda aynı mevsimi yaşıyorlar demektir. İkisi de yaz yaşıyor ya da ikisi de kış yaşıyor demektir. Yaşanan mevsimin farklı olabilmesi için biri kuzey yarımkürede, diğeri güney yarımkürede olmalıydı. Bunlar aynı yarımkürede. Sıcaklıklarının farklı olması yaşanan mevsimle ilgili değildir, enlem faktörüyle ilgilidir. Yani ekvatora yakınlık uzaklıkla ilgilidir. 4 numara ekvatora daha yakın olduğu için sıcak, 3 numara daha uzak olduğu için soğuk demesi gerekiyordu. Bu yanlış gösterilmiştir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Denizli şıkkında 4 ve 5'te farklılığın sebebi nemdir demiş. Doğru arkadaşlar. 4 ve 5'e bakıyoruz. 5 tam ekvatorda, Kongo havzasında nem ve yağışın fazla olduğu bir alanda. 4 numaralı bölge ise Kuzey Afrika çöllerinde nem miktarı az, nem az olduğu için zaten aşırı ısınma meydana geliyor. Ekvatordan bile sıcak bir bölgedir 4 numaralı bölge.
Yani 4 ve 5'in sıcaklıklarının farklı olmasında nem faktörü etkilidir. Denizli'yi de eledik. Edirne şıkkında 5 ve 6'da sıcaklıkların farklı olması güneş ışınlarının düşme açısıyla ilgilidir. Doğru arkadaşlar. 5 numaralı bölge ekvatordadır. Güneş ışınlarını büyük açılarla almaktadır. 6 numaralı bölgede Afrika'nın güney ucunda Akdeniz iklim kuşağında güneş ışınlarını biraz daha eğik açıyla almaktadır. Bu merkezlerde sıcaklığın farklı olması enlem sıcaklık ilişkisiyle, yani güneş ışınlarının düşme açısıyla ilgilidir. Bu da doğru. Az önce söylediğimiz gibi 3 ve 4'te sıcaklıkların farklı olması da enlemle alakalıdır. Yaşanan mevsimle ilgili değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde yer şekilleri daha engebelidir demiş. Türkiye'nin yer şekilleri, dünyanın yer şekilleri kesinlikle önemli arkadaşlar. Fiziki haritayı çok iyi incelemenizi istiyorum. Hemen şu sağ tarafa fiziki haritayı açalım. Ve 1 numaralı bölgeye bakın. Marmara'da Ergene Havzası'nı büyük ölçüde içine almış ve yer şekillerinin sade olduğu bir bölgedir. Bunu eledik. 3 numaralı bölgeye bakın. Konya Ovası çevresi, Tuz Gölü çevresi yer şekillerinin sade olduğu bir yerdir. En sade olduğu yerlerden biridir. Bunu da eledik. 5 numaralı bölgeye dikkat. Güneydoğu Anadolu bölgesine dikkat. Bazı arkadaşlar Doğu Anadolu'nun dağlık olduğunu biliyor. Güneydoğu Anadolu bölgesini de dağlık sanıyor. Hayır arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer şekilleri sadedir. Haritaya dikkatle bakın. 5 numaralı bölgede yer şekillerinin sade olduğu bir alandır. Bunu da eledik. 2 numaralı bölgeye dikkat. 2 numaralı bölge Batı Karadeniz'dir. Karadeniz'in doğusu da batısı da dağlıktır. Orta Karadeniz'de yükselti daha azdır, daha alçaktır. Ama Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de dağlıktır. 2'yi aldık. 4 numaralı bölgeye de dikkat arkadaşlar. Antalya'nın bulunduğu yer, Muğla'nın bulunduğu yer, Menteşe yöresi oldukça dağlıktır. Türkiye'nin en dağlık yerlerinden biridir. Önemli bir bölge. 2 ve 4 numaralı bölgede yer şekilleri daha engebelidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. İki su kütlesini birleştiren doğal su yollarına boğaz, iki su kütlesini birleştirmek için insanlar tarafından açılan su yollarına kanal adı verilir. Deniz yolu taşımacılığında çok önemli olan boğaz ve kanallar yolların kısalmasını sağlayarak ülkeler arası ticari faaliyetleri hızlandırmıştır. Aşağıdakilerden hangisinin dünya ticaretinde işlek su yollarından biri olduğu söylenemez? Hemen şu sağ tarafa boğazların, kanalların bulunduğu haritamızı açalım. Arkadaşlar Babül Mendeb Boğazı ile başlayalım. Babül Mendeb Boğazı Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan boğazdır. Arap Yarımadası çevresinde Süveyş Kanalı'nın devamı, Akdeniz Hint Deniz yolunun bir parçası, önemli bir geçiş noktası. Dolayısıyla işlek bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Bunu eledik. Hürmüz Boğazı Basra Körfezi'nin Hint Okyanusu'na bağlandığı boğazdır arkadaşlar. Basra Körfezi demek İran, Irak, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Arabistan birçok petrol zengini ülkenin Petrolü dışarıya gönderdiği nokta demek. Gemilerle, tankerlerle petrolün büyük ölçüde çıkış yaptığı boğaz Hürmüz Boğazı'dır. Burası da işlek. İstanbul Boğazı dünyanın en işlek su yollarından biri olduğunu söyleyebiliriz. İstanbul Boğazı'nı da eledik. Malakka Boğazı da çok işlektir arkadaşlar. Sağ tarafta daha doğuda Japonya var, Çin var. Bu tarafta Orta Doğu ülkeleri var, Avrupa ülkeleri var. İşte bu bölgelerin bağlantısını sağlayan boğaz Malakka Boğazı'dır. Çok işlek bir su yoludur. Ancak Magellan Boğazı Güney Amerika'nın en güney ucundadır. Özellikle Panama Kanalı'nın açılmasıyla birlikte zaten oraya ihtiyaç kalmamıştır. Dolayısıyla işlek bir su yolu değildir. Cevap A seçeneği. Birleşmiş Milletler verilerine göre 2018 yılında dünya nüfusunun yaklaşık %26'sı 0-14 yaş grubunda bulunmaktadır. 15 ile 64 yaş arasındaki grup dünya nüfusunun %61'idir. Dünyadaki yaşlı nüfus oranı ise %13'tür. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde yaşlı nüfus oranının daha düşük olduğu söylenebilir? Kural şu: yaşlı nüfus oranı düşük ise o ülke daha az gelişmiştir. Çünkü gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi uzun, yaşlı nüfus oranı da daha yüksektir. Aynı şekilde gelişmiş ülkelerde genç nüfus oranı daha düşüktür. Az gelişmiş ülkelerde genç nüfus oranı daha yüksektir. Bunlar temel bilgilerimizdi, hatırladık. Yaşlı nüfus oranının daha düşük olması için daha az gelişmiş olanı tercih edeceğiz. Fransa, Norveç, Japonya, Kanada oldukça gelişmiş ülkelerdir. Yaşlı nüfus oranı buralarda fazladır. Ancak Malezya daha az gelişmiş bir yer olduğu için yaşlı nüfus oranı diğerlerine göre daha düşüktür. Cevap Bolu seçeneğidir.